Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda yine Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert Gamer. Aa, Yasin kabul edelim, ilk başta rapçi gibi konuştum. O Assassin's Creed kıyafetiyle artistik taslıyor.
Yani evet.
Ben öldürürüm bunu.
Oha.
Yasin adam havuçla dalıyor. Yasin!
Ha.
Adam havuçla dalıyor.
O, olamaz, olamaz. Çabuk kaç. Ölme riskin çok yüksek. Avuç gözlere yararlıdır.
Öldürdüm. Ve havuç adamım.
Adamla birbirimizi öldüreceğiz yalnız ha. Oha adamın...
Ha, buranın şalteri vardı. Onu kaldırmamız. Ben
Oha, oha dört canım kaldı. Oha, oha bir buçuk can.
Oha adamları.
Sen neredesin? Oha bir sürü taş kılıçlı adam birbirini takip ediyor.
Ben yemek. Neredesin sen?
Ben geminin arkasındayım.
Oo adam bir vurdu uçtum. Vallahi uçtum.
Aa!
Adam acayip çıktı.
Öleceğim. Adam vurursa öleceğim. Olamaz. İtemsiz dolaşıyorum. Tamam. Lav'ın oraya gidiyoruz. Hadi bakalım uğurlu gelecek mi? Lav'ın oraya gelsene.
Ne?
Lav. Lav. Lav.
Şu an peşimde bir manyak var ve sen benim lava gitmemi mi söylüyorsun?
Ne var?
Peşimde bir manyak var.
Lav'ın oraya gel. Suda zaten fark etmiyor.
Tam artık kovalanmıyorum.
Ha?
Tam kovalamıyormuş beni. Mal gibi koşuyormuşum ben.
<laughs> Bugün çok oldu o bize ha.
Değil mi?
<laughs> Boş boş koşuyor.
<laughs> Yasin daire çiziyor. Bakıyorum arkasında kimse yok.
Ortada böyle Breeze Island yine bu arada. Böyle koşturuyorum, adam beni takip ediyor diye meğerse takip etmiyormuş. Çok komikti ya. Çok gülmüştüm orada var ya. <laughs>
Hayır.
Lav'ın oraya gelsene sen ya. Üf, niye kasıyorsun ki?
Ha, Lavın oraya, lavın orayı sevmiyorum ben.
İtem çıkacak. Ben buraya ne zaman gelsem güzel şeyler çıkıyor biliyorsun. Zaten bir kere geldim, onda da diamond çıktı.
Ben ne zaman ben ne zaman gitsem çok dandik şeyler çıkıyor. Git bakalım, güzel bir şey çıkarsa ben acayip sinirleneceğim ama.
Olamaz. O book yapmam lazım. Oha, lava düşme ihtimalim var şu an, biliyor musun?
Sakın. Döverim. Harbi döverim. O kadar uğraştık, şu an şanslıyız.
Ben şanssızım, item yok.
Olsun abi, adam yok.
Aa!
Baksana kaç kişi left.
Oha ya, ben tam köşede kaldım biliyor musun?
Ne yaptın oğlum, sen neredesin?
La, lavın or- Abi çıkamıyorum.
Çık at kendini aşağı.
Hayır, çıkmam lazım. Tam en tepedeyim. Bir blok bug yapsam aslında oldu, çıkacağım.
E yap o zaman.
Olmuyor.
Neden olmuyor?
Bilmiyorum. Bir lava, lava değeceğim ya.
Ha öyle mi? Bence at kendini onun normal çıkışından zıpla. Gerçi lav yavaş yavaş yayılır ama deneyebilirsin.
Ah, yaptım. Ah. Yemek, bot ve kılıç. Tahta kılıç ama.
Ne demiştim? O bir kerelik olur.
Olsun. Ya bence iyi yani. Tahta kılıç da iyi. Fena değil. Balık yiyorum. Neyse. Sen neredesin?
Hı? Şu bir ev var ya hani.
Nerede?
Evet. Crafting table olan.
Şuraya gideyim ben. Crafting table. Ha, en üstteki. Dikkat et. Uf.
Oo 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 Yasin Yasin.
Ha.
Acayip şeyler buldum.
Tamam şimdi ee, nasıl yapacağız? Onun karşısında bir dağ var yine. Ondan bak. Şu an senin olduğun dışında olan en yüksek dağa gitsen.
Gerçi pek bir şey.
Nasıl bak.
Yasin Iron Ingot, iki tane Iron Ingot'um var. Oo hayır hayır bir tane varmış. Oyun bana oyun oynadı. Lanet olsun. Bir tane Iron Ingot'um var. Bir tane daha olsun. Abi keşke şey yapabilseydik. Iron'la Gold'u karıştırıp böyle bir kılıç çıkarabilseydik. Güzel olurdu.
Oo, chest boş, inanmıyorum. Boş boş geldim buraya. Şurada küçücük bir ada gibi bir şey var. Buraya boş boş gelmişim yani.
Ay ezik.
Şuraya çıkalım.
Ah. Ben de
Ben boş boş dolaşıyorum var ya. Hiçbir şeyim yok yani. Bir tane ayakkabım var. Mutluyum onunla.
<laughs> ezik.
Olsun.
Ay.
Yalnız buluşmamız lazım ha. Ben ortaya...
Oğlum ya benim inventörüm doluyor var ya.
Yapma be.
Tepedeyim ben. Şu adaya gidelim mi?
Bir dakika.
Küçük ada.
Ben senin yanına geleceğim. Bekle.
Yasin.
Ha.
Şurada bir ada var sarmaşıklı sarmaşıklı. Oraya gidelim mi?
Ben beni ortada görüyor musun?
Bakayım.
Ortadayım. Sen neredesin?
Leap of Faith.
Neredesin? O şurada şurada bir adam öldü.
Leap of Faith. Buradayım.
Neredesin? Ha.
Tepeye bak.
Tamam, nereye gidiyoruz? Nereye gidelim?
Şu tarafa doğru gideceğiz. Görüyor musun beni?
Ne tarafa?
Doğru.
Tamam hadi gidelim. Ben buradan gideyim, sen oradan atlayıp atlarsın.
Oha acayip güzel oldu.
Ha, şu sarmaşıklara da mı diyorsun?
Sarmaşıklı adaya.
Tamam gidelim.
Su, su, suyun oradan çıkalım. Aha orada adam mı var?
Yasin.
Yok. Atlama! Oha var ya bu var ya lag olsaydı. Benim öyle bir ölümüm var biliyorsun.
Lego olsaydı ben de. Hmm. Gördüm onu, biliyorum.
Fena sinirlenmiştim. Bana item lazım bir de. Oha sende o mu var? Iy, ezik kılıcı yok.
Kafana altına bir çakarım.
Bende de altın var. <laughs>
Elma atarım lan sana kafana.
Bir dakika. Şu suyun orada bir yerde chest vardı ya, hatırlıyorum.
Aşağıdan girişi var. Bak şuradan şuradan gel.
Hayır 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 bak burada chest var.
Gel şurada şurada.
Suyun burada. Şurada.
Ha, orada mı? Oradakini bilmiyorum.
Yani ben ben o, o var diye biliyorum. Şu.
Heh, chest buldum ben bir tane. Ve boş.
Aa buraya girilmiş. Boş çıkıyoruz biliyor musun? Boş boş çıkıyoruz.
Olsun. Zaman geçiririz.
Kaç kişi kaldı? Oha dört kişi kalmış.
Oha, eminim iki tanesinin şeyi vardır onların.
Onlar demir demir ya da taş kılıçla dolaşıyordur yani. Biz burada
Diamond kılıçlarla geziyorlardır onlar. Bak söyleyeyim.
Diamond. Bir dakika burada bir chest var. Olamaz, boş. Bir dakika. Son bir şans artık. En üstteki chest'i almadılarsa tek şansımız o. Nasıl çıkacağım buradan?
Ben de itemlerimi ayarlayayım. Yasin.
Bana item lazım yalnız.
Aa gel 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 sana kıyafet mıyafet vereyim.
Oo. Ben kıyafet... Aa, olamaz.
Gel şuraya. Atla.
Bir dakika dur. Şu en üstteki chest'e bakayım da ben. Yok böyle bir şey ya. Ha, bir saat. Ya bunu da almışlar.
Tamam Yasin gel, aşağıdayım ben sana. Gel, atlama aşağı.
Görüyorum.
Atladın mı aşağı?
Olsun. Şu, geldim. Suyun oldu.
Heh, gel. Dur dur bekle. Al sen şunu.
Açın be.
Pabuçlarını da al.
Geğiriğimi duydum. Papuçlarım var benim. Oo.
İster misin?
Ha?
Yemek al şunu.
Papucum var benim. Yemek iyi gider.
Flint.
Sana şu altını vereyim, sen stick varsa sende şey yaparsın kendine. Yani baltadan iyidir. Hadi gidelim. Adamlar bizi arıyor var ya.
Geronimo.
Ben buradan atlayıp ölmüştüm bir kere. Aa! Ölüyordum.
<laughs>
Ölüyordum. <laughs> Abi fenaydı. Şu küçük adaya gidelim gel.
Yasin sana bir şey söyleyeceğim.
Küçük adaya yer arka tarafına bak. Ar ha.
Yasin sana bir şey söyleyeceğim. Konudan bahsetmeyi unuttuk.
Olmadı vlogda bahsederiz. Gel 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 köşeye gel. Konudan bahset. Oo on saniye kaldı deathmatch'e.
Bahsedeceğiz.
Coşturmamız lazım. Oh elmayı yemem lazım.
Lan benim altın elmam ne?
Elmayı bak. O adamlara bak. Kaptır kaptır.
Aa! Ah, adam bana bakıyor.
Ben adam etrafında dolaşacağım.
Oha! Oha diamond! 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 Diamond!
Kaç kaç kaç.
Diamond var.
Kaç, ben onun arkasından gideceğim.
Diamond var.
Öldün. Diamond'ın mı var dostum? Dostum sen var ya. Sen var ya öleceksin.
<laughs>
Ama bu <laughs> olmadı ya.
Abi çok komik. <laughs> Çok komik. Dostum öleceksin dedin. Bir çak daha ağzına.
Evet attı ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. O Mert'in bahsettiği konuyu artık vlogda bahsedeceğiz büyük ihtimalle. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve...
Bye bye.